Merhaba arkadaşlar. Bugünkü açılımım Aralık ayı içinde siz ateş grupları, Koç, Aslan, Yay olanlar, genel iş, kariyer, aşk ilişkisi ile olan olası potansiyellerinizi neler adına kart açtım. Şimdi gelelim birlikte yorumlayalım. Bakalım neler çıkmış. Evet. Aralık ayına güzel bir başlangıç gözüküyor. Süper kartlar. Ateş grupları. Aralık ayında harikasınız. Evet, ilk kartımız kupa altılısı. Yardımseverliğin, cömertliğin arttığı bir dönem Aralık ayında. Ve sistemin de sizin yani bir takım konularda başarı elde etmek istediğiniz konularda sistemin de size yardım edeceğini gösterir arkadaşlar. Yani çevrenizdeki kişilerin, eşinizin, ailenizin bu başarıda katkıları olabilir. Ama şöyle bir şey de var burada arkadaşlar. Bir şey yapmak istiyorsanız, başarmak istiyorsanız eğer der ki öncesinde birilerine, yani bir yaşlı olabilir, çocuk olabilir, bunları sevindirebilirsin. İhtiyacı olan birini sevindirebilirsin. Ya da patili dostlarımıza mama verebilirsiniz. Öncesinde böyle bir şey yaparsanız sistem sizi daha da destekleyecektir. Alma verme dengesi gibi düşünebiliriz burada. Tabii burada sizi desteklemeyen, yani destekleyen olduğu kadar desteklemeyen, işte sizinle uğraşanlar da olacaktır. Bu dış etkenlere karşı cesur ve cesaretli olmanız gerekiyor daha doğrusu. Mücadele edip pes etmemeniz gerekiyor arkadaşlar burada. Yani insanların, bu hayat böyle zaten, insanların dostu olduğu kadar düşmanları da var tabii ki elbette. Burada Kupa Kralı iş kariyer bölümüne baktığımda burada Kupa Kralı bize der ki arkadaşlar, bu balık, akrep, yengeç olmakla beraber akrebi bir tık daha baskındır burada. Yani böyle diyebilirim. Böyle biriyle çok güzel bir iş birliği içerisinde olabilirsin. Ya da böyle bir ortaklık anlaşma da olabilir bir işle ilgili. Eğer serbest meslek sahibi biriyseniz sizin için çok kazançlı bir iş modeli hayatınıza girebilir. Ama biraz sabırlı olup aceleci olmamanızı söyler bu kart bize. Çünkü burada kılıç şövalyesi de var. Kılıç şövalyesi bazı talihsizliklerle karşılaşmayı da anlatır. İşte yani bu ihtimallere karşı fevri, tepkisel, ani davranmayın. Daha sakin ve sabırlı olmanızı, kararlı olup inanç ve kanaatleriniz doğrultusunda ilerlemenizi anlatır. Çünkü Kupa Kralı'nda sezgilerinizin yüksek olduğu bir dönem olduğu için biraz daha böyle sezgilerinize önem verip sakin kalmanızı tavsiye eder. Eğer öyle devam ederseniz burada işlerinizin yoluna gireceğini, geleceğe yönelik bu yapacağınız işte planları, işte ne bileyim projeleri ya da ticaretle uğraşan kişiler, ortaklığınız varsa işlerinizin yolunda gideceğinizi, güzel enerjilerin sizinle olacağını, hayatınıza gireceğini anlatır. Burada şöyle bir şey de olabilir arkadaşlar. Halihazırda böyle belli bir yerde çalışıyorsanız burada rakipleriniz olduğunu, sizin başarılarınızı kıskandığını fakat sizin bu kişilere taviz vermemeniz, işte daha sakin kalabilmenizi, iç sesinizi dinlemenizi de önerir. Çok özür takılıyorum arada. Heyecan yapıyorum biraz. Aşk hayatında ise bir ilişkiniz yoksa burada aşk, sevgi, uyum dolu bir ilişkiye başlayabilirsiniz daha doğrusu. Bir ilişkiden bahsediyor bize. Eğer bir ilişkiniz de varsa duygu dolu, samimi, sistemden de işte destekleyen, yani evliliğe kadar gidebilir arkadaşlar bu ilişki. Öyle güzel bir sistemin de desteklediği bir ilişki arkadaşlar. Burada Joker Yani Joker bu sürecin nereye gideceğini bilmeseniz de bir heyecanla, güzel umutlarla, sezgilerle hareket edeceğinizi, Azize de aynı şekilde sezgilerinize önem verdiğinizi gösteriyor. Ruh eşi, yani Azize der ki aradığınız ruh eşi ki burada da destekliyor. Evleneceğiniz kişiyi buldunuz. Bazılarınız bu dönemde de evlenebilir arkadaşlar. Ateş gruplarına harika kartlar çıkmış. Ben de bu güzel kartları ve güzel bir süreci, dönemeci mühürlüyorum. Sizlere şifa olsun diyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Güzel bir Aralık ayı geçirmeniz dileğiyle. Kalbinizden öpüyorum.